Selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yine moddayız. Rüzgar yeteneğini aldım. Bir dakika, burada yakında bir adam var. Hemen buna oynayacağım diyeceğim de. Tamam, buradan oynayabiliyoruz. Oo var ya, bayağı bir açıkta adamlar var. Şunu bir alırsam. Aldım. 40 kişi var. Oy arkadaşlar, bayağı kalabalık. Lan vuramadım. Tamam tamam tamam, mermisi bitti. Geliyor. Bu da tamam. Oo çok kalabalık. Çok kalabalık. Şunları bir çekeyim. Kit lazım acilinden. Arkadaşlar geçen gün biliyorsunuz tüm yetenekleri kullanacağımı söylemiştim. Öncelikle ateş yeteneğini kullandık zaten geçen videoda biliyorsunuz. Şimdi rüzgar yeteneğini aldım. Yarın da artık diğer kalan iki yeteneği oynayacağız. Ondan sonra arasından seçtiğiniz bir tane yeteneği tüm modlarda artık kullanmaya çalışacağım. Yani en beğendiğimiz yetenek hangisi olursa, tabii sonradan kararımız değişebilir, o ayrı bir şey. Aldım. Aha, onu da aldım. Baygını çekmeseydi iyiydi biliyor musunuz? Aha. Bir tane daha var. Abi uç oraya. Hop. Tamam. Mermi az. Çok yedi. Ya da dur. Bu şarjör yeter. Evet. Evet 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 evet. Hepsini aldık. Şunları çekelim. Arkadaşlar tekrardan da hoş geldiniz. Beğenileri, paylaşımları da unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Dün video atamadım arkadaşlar biliyorsunuz. Yayından izleyenler daha çok bilir. Bir komşu sıkıntımız var. Odaya ses yalıtımı yaptırdık. Biraz uğraştım. Video çıkmayınca yani odayı ustalara bıraktık. Onlar bir ses yalıtımı yaptılar sağ olsunlar. O yüzden video atamadım yani. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hemen sağımda biri var. Şu lazeri takıyorum. Şuradan bir hızlanıp oynasam. Hop. Oy. Güzel. Güzel güzel güzel. Bunu aldık. Önden de sıkanlar var. Şöyle bir lootuna bakalım. Oy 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 oy. O ne öyle, molotof falan bir sürü şey yanıyor burada. Ha buradalar. Duvar kenarındalar. Oha. Oha oha. Allah, killere bak. Almam lazım bunu. Aa aldım. Aldım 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 aldım. Ay killere bak. Dur. Aa geliyor. Vallahi geliyor. Oy bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti. Abi 13 kile çıktık birden. Oy ne oldu böyle?
Çok iyi değil miydi? Oy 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 oy. Neler oldu be burada? Ver abi, ver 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 ver. Oh, bir şeyler topluyorum da ne topladım bilmiyorum. İyi yakaladık. Önde bir tane ses var. Ha, şu sarı şey olsaydı arkadaşlar direkt hızlıca oynayacaktım da. Önce bir bomba atalım. Buraya niye koymadınız ya şu sarıyı? Burada bir yerde. Bak. Neyse ki temkinliydim. Burada beklemiş. Şimdi şurayı bir açalım. Şurada duracağım. 3 kişi kalmış. Abi buradaki ses olayı da çok sıkıntı ya. Çok ses çıkıyor buradan. Ya biri gelip arkadan vursa patates gibi açıktayız. Ama biraz hızlanmış sanki. Daha hızlı mı açılıyor? Yoksa aynı mı? Bana mı hızlı geldi? Alıştım mı? Solda adam var. Dur şurada duracağım. Oo, 2 kişi. Hatta 3 mü 4 mü? Kaç kişi bunlar? Abi P90 alabilirsem. Bir dakika, Groza değil, Groza değil. Ver şunu. Tamam aldım. Lan. Geyik. Hadi aslanım hadi. Geyiğe aslan deyip psikolojisini bozuyorum. Lan mermileri attım. Geldi. Bu tamam. Peki bakayım. Bunlar üstte arkadaşlar. Ya üstte dedim tamam, burada yani. Altta. Hızlanacağım. Merdiven mi? Yok, dışarıda. Tam kenardalar, başkalarıyla fightlıyorlar. Şuraya bir bomba. Tamam, arkaya gidiyor. Lan. Aa, sen nereden çıktın? Kit sesini duydum bunun. Bak görüyorsunuz değil mi? Onu duydum ben aslında. Uzaktakini duydum. Kit sesine döndüm. De çok sıkışık. Ah be. Gitti loot. Vallahi gitti. Arkadaşlar Georgopol'a geldim. Burası da dolu. Vallahi burası da dolu. Şöyle bir inelim. Aha, hangar. Tamam. Bir çatıya ineyim abi.
Ay. Lan çok gittim. Gördü mü? Görmüş, görmüş, görmüş. Ya çok gittim ya. Arkadaşlar tekrardan geldim. Şimdi şuraya bir inelim. Daha var ya, buraya nereye atlayabileceğimi çözemedim arkadaşlar.
I need a weapon.
Yani ne taraftan daha rahat oynarız, güzel oynarız. Çözemedim zaten, alan da çok büyük olduğu için muhtemelen olmaz da yani, böyle bu modda full sallamasyon atlayacağız herhalde. Şimdi ama mod güzel. Gerçekten güzel. Son zamanlardaki gelen 3-4 modun en iyi modlarından biri. Abi bu ne? Nereden çıkacağım? Kayboldum. Allah'ım. Bir yerden çıkış yok. Şu arkaya oynayacaktık. Aha. Oo çok yedi. Bir dakika, gel buraya. Gel buraya gel, canın yok. Anam. Lan düş artık. Aa, mermisi bitmiş. Yo, bitmemiş. Şarjörü bitmiş. Kit lazım. Kit lazım. O adam gelemez. Duvar var. Ver abi şunu. Bu arada ben bu yeteneği de beğendim he. Yani ateşle bu yeteneğin arasında çok da bir fark yok gibi. Oynanış olarak. Bu da rahat. Ateş de rahat. Baygın. Tam da biraz yedi. Oy. Gitti. Oha, bunlar ortayı açmış. Oğlum ne ara açtınız? Şimdi biri var. Gerçi zaten şu an ortada herhangi bir süre sınırı yok arkadaşlar. Atladığınız anda açabiliyorsunuz. Tabi adamlar bırakırsa. Baygın. Bunları da bırakmışlar. Ulan ben açsam yersiniz beni. AVM. Oo var ya, bir şey diyeyim mi? Lootumuz efsane. Ben size söyleyeyim. Oynayacağım. Şuradan şöyle. Yalnız bu sarı şeyler çok güzel olmuş. Buranın büyük olduğunun PUBG'de farkında. O yüzden gitmiş bu sarı şeyleri koymuş. Küçültseydiniz ya. Ne gerek vardı? Şunları bir atalım. Tamam. Önümde biri var. Bir dakika, o gelmeden ben buraya gideyim. Aşağıda. Ama kenarda bu. Hop aldım. Hala buradaki sesleri anlayamıyorum ya tam. Aşağıda mı yukarıda mı? Çok belli olmuyor. Bu da gitti. 9 kişi var. Ulan vuruyorum vuruyorum sayı yükseliyor.
Şurada bir duracağım. Bak gördünüz mü? Bu yetenek yani güzel. Onunla da buralarda durabiliyoruz. Ateş daha yükseğe çıkıyor. Bu biraz daha pratik. Yani şöyle söyleyeyim. Hızlı. Bir de süresi daha az. Yani erken konuşmuyorum ama muhtemelen rüzgar yeteneğinde bayağı bir kullanırız diye düşünüyorum. Buradan sıkıyorlardı. Evet, önümde adam. Bunu böyle vurabilir miyim? Vururum. Vurdum da. Tek miymiş bu burada? Seni de alayım. Kardeşim. Öl ya. Zaten mermi harcamak istemiyorum burada. Başka yok herhalde. Abi 7 kişi var da kim bilir nerede bunlar. Çıksak mı acaba? Ne diyorsunuz? Aha. Burası dolu. Bir dakika, buraya da bir oynayayım. Oo, kalabalıklar. Gireceğim. Şu bir. Şu iki. Bitti mi? Ha, bitti. Ver abicim, ver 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 ver. Acaba diyorum ki arkadaşlar bu adamı alıp aşağı mı atsam kendimle beraber? <laughs> Çok güzel olmaz mı? Ama adam geldi, bir dakika. Kardeşim piyango diğerine vurdu. Sen dur burada. Karşıda. Aldım. Çek abi çek. Uğraşmayalım ya, adamları niye aşağı atalım biz? Siz de hemen evet diyorsunuz. Buradan bir topuk sesi duydum da. Tam olarak nerede bilmiyorum. O yüzden biraz refleksleri açalım. Anam. Oy. Adama bak. Yatmış. 3 kişi kaldı. Ben diyorum ki daha burayla uğraşmayalım. Çıkalım. 8 oldu. Aa. 8 oldu. Daha yeni 3 kişiydi. Tam çıkacağım çıkamıyorum. Tam çıkacağım çıkamıyorum. Geliyorlar. Sürekli geliyorlar. Havada. Hop. Bu gitti. Sola biri indi. O arkam var. Tamam. Sarı var şurada. Oynayacağım. Onun verdiği güçle. Aa dur. Burada bu. Aldım. Çek abi, çek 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 çek. Bizim o baygın ne oldu? Çaldılar mı yoksa? Bir bakacağım. Ha, duruyor burada. Bu da gitti. Şimdi solda birileri var. Sola da bir oynayayım arkadaşlar. Buradan çıkayım. Tamam mı? Zaten mermi bitti.
40 mermi. Can basıyor. Ne yapıyor? Aynen can basıyor. Aldım. Buradan vurabileceğimi düşünmedi. Şimdi şu UMP'yi alıyorum. Çok da param var arkadaşlar. Direkt gidip bir fişek almaya çalışacağım. Şunları at. Tamam. Bence gidebiliriz abi. Yeter. Yeter. Çok bile kaldık. Abi P90 aldık. Kullanamadık aşağıda. Mermiyi bitirdik. İşte ortayı direkt açınca zararları. Neyse ki AVM'miz var. Nereye götürüyor bu bizi? Tamam. Pochinki'ye doğru gideceğim. Ve inerken şunları da size göstereyim. Arkadaşlar yeni üyelerimiz katıldı aramıza. Arkadaşlar adamsınız. Hoş geldiniz aramıza. Serdar Daşdemir, Bahadır Geçim, Emre, Sercan, Zeki, Emre Karkı, Mert Taha Koca. Altın seviye üyemiz olmuşlar. Salim Hakverdi, platin seviye üyemiz olmuş. Ferdi Sevim, Murat Şengül, Mehmetcan ve TikTok Star altın seviye üyemiz olmuş. Aziz Özcan platin seviye üyemiz olmuş. Murat Sadi de yine altın seviye üyemiz olmuş. Arkadaşlar hoş geldiniz aramıza. Cansınız, adamsınız, iyi ki varsınız. Arkadaşlar siz de üye olmak istiyorsanız YouTube profilimize girip katıla basarak direkt aramıza katılabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize şimdiden. Bir drop var arkadaşlar. Groza alalım. Bence alalım. Eğer Groza'yı almayıp UMP ile devam edersem ne olur? Kesinlikle linç yerim. Araba gidiyor. Dalayım mı? Vallahi dalacağım. Aa durmuş. Hop. Yere mi yattın sen? Aga be. Arkadaşını kaldırmaya geliyordu ama neyse ki bir kişi daha varmış. Bayıldı. O kaldırır artık. Şimdi şuradan bir fişek alacağım arkadaşlar, tamam mı? Bir tane şarjör alacağım. Biraz 7.62 alacağım. Kimse yok değil mi? Arkadan vurmasınlar. Bir fişek. Bir şarjör. Biraz da 7.62. Şu bombalardan biraz bırakalım. Şunu atalım. Tamam. Bence gidebiliriz. Arabamız da var. Ama burada atacağım zaten arkadaşlar. Merak etmeyin. Direkt balkondan atacağım fişeği. Hop. Bir kaydıralım. Tamam. Bizim iş tamam. Bir şeyimiz geliyor. Bekleyeceğim. 42 kişi var arkadaşlar. Kesin gelen olur. Aha. İlk gelen de botmuş. Onu aldık. Enerjiyi de alacağım oradan.
Fişek geldi. Kimse gelmedi. Bunlar nerede? İşte bazen gelmiyorlar. Bak şimdi nereye gidiyorum? Hemen şu aşamda bir tane zil var arkadaşlar. Bu zil ne işe yarıyor? Vampir modunda hatırlıyorsunuz değil mi? Böyle bir şey vardı, dönüyordu. Bir 2-2,5 dakika sonra bir loot veriyordu. Bu da aynı onun gibi bir şey. 2-2,5 dakika boyunca dönüyor, bir şey oluyor, böyle zil çalıyor. Ondan sonra loot veriyor. Ama öncelikle burayı halletmemiz lazım. Çünkü bir kişi var. Buraya mı pusuyor? Ne yapıyor bu? Bölgede bir yerde. Bölgedeki oyuncu yazıyor burada. Hadi ama neredesin? Aa, duydu. Bir dakika, solda. Red Zone bir git artık. Bir git de net duyalım, bir şey duyalım. Allah'ım ya Rabbim. Tüm bombalar da bana doğru geliyor. Oo! Atlıyordum. Gel buraya. Lan bot musun sen? Hey Allah'ım. Evet arkadaşlar, PUBG şöyle bir şey demiş. Herkese her yere dalabilirsin, ölmeyebilirsin ama bunu açmak için patates gibi bekleyeceksin demiş. Yani şu an herhangi bir yerden bir adam çıksa vursa hiçbir şey yapamıyorum. Gördüğünüz gibi direkt ölüyorum. Neyse ki bitti. Eğer tek başınıza oynuyorsanız biraz sıkıntılı bir şey. Bölgedeki oyuncu falan eğer 2 ise falan hiçbir şekilde yani basmam oraya. Peşin peşin söyleyeyim. Sıkıntılı bir şey çünkü abi. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Direkt vururlar. Ne çıktı? Bir P90 MG falan çıkıyor. Aa, harbiden doğruymuş lan. Yorumlara bayağı bir yazmışsınız çünkü. P90 MG veriyor, Groza veriyor diye. Gerçekten de doğruymuş. Helal olsun. Vallahi helal olsun size. Adamsınız be. Şimdi bu adamlar nerede? Niye buraya gelmediler? Hiçbir yere gelmiyor bunlar da. Evet, ben ayıcığımı buldum. Şunun içine gireyim. George Bull tarafından sıkıyorlar. Evini oradan görebilir miyim acaba? Şurada bir duralım. He, ben şimdi bununla çatıya çıkamayacağım değil mi? Ama nasıl çıkacağım biliyorum. Tamam. Bu defa çıkamadım. Nasıl çıkacağım biliyorum. Şunu bir alayım. Aa. Şunu bir alayım. Peki nasıl çıkacağımı tahmin edenler var mı?
Kime sıkıyordu o? Birine sıkıyordu. Bir düşünün arkadaşlar şimdi buraya nasıl çıkılır? Drop var. Yeteneğin süresi dolsun, direkt çıkacağım, merak etmeyin. Bilmeyenler de öğrenmiş olur. Hop. Abi keşke sıkmasaydım, dropta duracaklardı. Ya sabır yok ki, sabır yok yani. Niye vuruyorsun? Bir dur, bir dur. 2 saniye bir dur. Adamlar bir gelsin, bir drop'a dalsın. Ne bileyim, loot'a dalsın. Ondan sonra vur. Hemen AVM atayım. Oldu. Ben de Cristiano Ronaldinho. Bak şimdi buraya çıktım. Şöyle buraya geldim. Temiz. Çünkü belli bir noktaya kadar yükseliyor arkadaşlar. Yüksek bir yerdeyseniz daha yüksek yere çıkıyorsunuz. Aha gene geldiler. Evet. Şimdi ben burada ölürsem kendi hatam. Direkt kendi hatam. 3 tane molotofum var. O yüzden ölmemem lazım. Sağa yaktım, solu yaktım. Bir de ortayı yakamadım, mermi yedim. Arkadaki dur. Aa, buradan mı baydı birini acaba? Arabaya bindi bu. Durdu gene. Şuraya bir geçersem. Aha. Baygın. O da baygın. O da çok yedi. Şunu alayım. Oo, çok vurdum. Bir dakika, bomba gider. Oraya bomba gider. Araba. Killerim geldi. Ay çok yedi be. Gidiyor mu? Oo, bayağı gitti, bayağı gitti. Oraya loot yapmaya gitsem herhalde bizim çok bir loot'a ihtiyacımız yok ya. P90 yoktur çünkü onlarda. Hiç duymadım. Şimdilik bir duralım. Bunlar tekrar geri gelebilir çünkü arkadaşlar. Bunlar Georgopol'dakiler herhalde. Aha. Hop. Oy, tek atış. Vurdu mu? Bug'in altında bir şey görünüyor gibi ama vurdu herhalde ya, değil mi? Vurdu. Bir ölüm mesajı çıktı da adını kaçırdım. Panda geçiyor. Hop pıt. Ay, burnundan geçti. Lan panda yedi adamı. Burnundan geçti, gördünüz mü? Burnundan vuruyordum az daha. Ah ulan, burnun biraz uzun olsaydı. <laughs> Adam burundan gidecekti. Garaja geldi bu. Arkadaşlar alandayım. Geyik geliyor. Bak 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 bak.
Ses vermeyeceğim diyeceğim de bozuyor galiba. Yo. Ha, o geyik sesi değil mi? Direkt böyle sihir gibi bir şey geliyor. Ne haber? Aslanları çağırırım he. Şimdi çıkan şey ne öyle? Konuşuyor mu? Hadi ne yapacaksın? Nereye gitti lan bu? Lan nereye gittin? Geyik. Geyik mi geçiyorsun bizle? Yok, gitmiş herhalde. Gitti mi? Dur ben yukarı çıkayım tekrar. Hop. Şurada duracağım. Bu yukarıda bir yerde. Anam. Lan. Aha. Aa, niye oradan sıktın ki? E öldün. Hayır, çıkmasan öleceksin. Çıksan yine öleceksin. Oradan sıkılır mı? Evet. Tek. İnsan önce bir alana girer be kardeşim. Pandayı adam sandım. Burada galiba ya, o geyik var ya, burada bir yerde. Hiç bakmıyor. Biri garajda, biri ağaçta. Hop. Oy. Aslında oynasam oynarım da solum var abi. Solum olmasa oynardım. Rüzgar yeteneğiyle bayağı bir yanaşırdım oraya çünkü. Soldan sıkanı göremedim. Dur tekrar yerime geçeyim. Allah, ayağım kaydı. Aşağı düştük. Buradan tutuluyor mu? Yok. O zaman tekrar yerimizden çıkalım oraya. Alanı da bayağı bir bana vermiş. Ay, son anda gördüm. Adama bak. Ya çıkamadım bak, görüyor musun? Kulübenin üstündeyken basamadım. Tamam, burada duralım. Şimdi kaldı 3. Oo. Lan ben seni vurmadım mı? Bu başkaymış. Bir dakika. Evden görmeye çalışacağım. Geyik mi geldi gene? Evet, geyik geldi. Bak gene. Çık şuradan. Mermi harcamak istemiyorum geyiğe. Gel buraya gel. Bu gelecek arkadaşlar. Bu buraya gelecek. Alanda değil çünkü.
Aha bozuyor. Bozuyor, bozuyor, bozuyor. Hop. Hoş geldin. Tamam, bu da gitti. Aha. Arabayla sola geçti. Birebir. Evet evet, son adam. Drop'ta mısın, arabada mısın? Yalnız alanı da var ya, full bana veriyor ha. Adam yine alan dışı. Çatıya çıkabilir miyim ya? Yok abi, çıkılmıyor işte. Çatının üstüne çıkabilsem şu an. Beni bilmiyor. Acaba sağ açık verir mi? Ne diyorsunuz? Oo, onda da rüzgar varmış. Tamam. Geldi. Geldi, dibimize geldi. Bir dakika, çok açık kaldım. Onda da P90 var. Ha. Drop'tan almış. O bombayı yemeyecek. Ama bunu yiyebilir. Hop. Yok. Bunu da yemez. Bunu da yemez. Sola kaçtı. Önüme geldi. Ah be. Daha var, daha var. Bombamız var. Bir enerjimizi basalım. Canımızı fullleyelim. Şimdi bu pandadaki adam he. Onu zamanında vuramadık. Bak başımıza bela oldu. Can az. Oynadım. Hadi. Can basıyor. Oo, tamamdır. Tamam tamam.
We are number one.
Güzel güzel. 26 kill. Arkadaşlar bir beğeninizi alırım. Güzeldi. Hallettik. Binimiz geldi. 3981 hasarımız var. 26 kill'imiz var. 10 numara maçtı arkadaşlar. Nasıl rüzgar yeteneğini beğendiniz mi diye soruyorum öncelikle. Ben sevdim. Öncelikle onu söyleyeyim. Güzel. Vallahi güzel. Ateşle yani aynı gibi bir şey benim için. Bunu da oynarım. Ateşle oynarım. Öncelikle onu söyleyeyim. Daha iki yetenek daha var. Diğer iki videoda da onları deneyeceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın yine yeni videoyla yeniden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.